Özgür Suriye'nin yeniden inşasında Türkiye Diyanet Vakfı da önemli projelere imza atıyor. Öyle ki Suriye genelinde okul ve camiler eğer hasarlıysa tamir, su kuyusu, biriket evler ve güneş panelleri bölgede hiç yoksa sıfırdan Türkiye Diyanet Vakfı tarafından inşa ediliyor. Hayırseverlerin yardımlarıyla yüz otuz bin Suriyeli on üç bin biriket evde yaşıyor. Bu kapsamda Suriye'deki okullardaysa T D V sayesinde dokuz bine yakın öğrenci eğitim görüyor.
Suriye'nin tamamında neredeyse Türkiye Diyanet Vakfı'nın okulları Suriye'nin içerisindeki en prestijli okullar. on üç okulun işletimini tamamen Türkiye Diyanet Vakfı Eğitim Koordinasyon Ofisi olarak biz yapıyoruz. dokuz binden fazla öğrencimiz var.
Türkiye Diyanet Vakfı'nın Suriye'deki okullarında ana sınıftan liseye kadar eğitimler veriliyor. iki yüz yetmiş öğretmenin yanı sıra altmışa yakın temizlik personeli görev yapıyor. Vakfın ülke genelindeki sosyal konut projeleri de Suriyelilere umut oluyor.
Yaklaşık yüz otuz bin e, ferdi e, ağırlıyoruz. E, Suriye'de genelinde yaklaşık e, on beş farklı noktada on üç bin biriket evle ihtiyaç sahibi kardeşlerimize ulaştık.
İdlib'deki Mithat Sevin Ortaokulu'nda dokuz yüz seksen üç öğrenciye eğitim veriliyor. Hayırseverlerin desteğiyle Suriye'nin kuzeyinde T D V tarafından inşa edilen okulların tüm masrafları Pakistan menşeli Selamevi Yardım Derneği ve Diyanet İşleri Türk İslam Birliği'nce karşılanıyor. T D V Suriye Bölge Koordinatörü Muhammed Furkan Topçu, vakfın ülke genelindeki projelerine ilişkin bilgi verdi. Topçu, evlerin bulunduğu alanlarda okul, cami, su kuyusu ve güneş panellerinin de yapıldığını kaydetti.
Suriye genelinde yaklaşık dört yüz seksen beş tane caminin tadilat ve tamiratını gerçekleştirdik. Sıfırdan yaklaşık yirmi yedi tane cami inşaatı gerçekleştirildi. yirmiden fazla okulun, e, tadilat ve tamiratı yapıldı. E, on beş tane okulun da, e, sıfırdan inşaatı gerçekleştirildi ve hizmete sunuldu.